Kolay gelsin. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Maşallah. Duduyevparkı'nda kazandırıldı. Burası güzel oldu. Gelmiş.
Burası Tokat'ın en özel, en kıymetli yerlerinden birisi. Biliyorsunuz belediye binamızın arkasında Dudayev Parkı, çocuklarımızın oyun alanları, birçoğumuzun burada birçok anısı var, kıymetli anıları var. Biz de burada bu hem kıymetli anılara sahip çıkmak bakımından hem de bu parkımızı daha da yeşil bir alana kavuşturmak. İsmi de şöyle olacak, Dudayev Parkı olarak devam edecek ama burası Emekliler Çay Bahçesi haline dönüşecek. Emeklilerimize, vatandaşlarımıza hizmet verecek, eski günlerine geri dönecek. Hacı Ali Yağcı Bey, belediye başkanı eskilerden 1928 yılında bu yanında görmüş olduğunuz havuzu yaptırdı. 20 seneden beri de aktif manada çalışmıyor. Şimdi bu restore ediliyor. Bunu da buraya kazandıracağız. Tokatlılarımız için hizmet etmeye devam ediyoruz. Parklarımızı yeniliyoruz. Çocuklarımız için, yaşlılarımız için, gençlerimiz için daha yaşanabilir bir Tokat için adım atıyoruz. İnşallah bittikten sonra da tüm vatandaşlarımızı Dudayev Parkı'na, yani kısacası Emekliler Çay Bahçesi'ne bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.